Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, telefonlarınız ellerinizden düşecek, kalbiniz yerinden fırlayacak. Fenerbahçe camiası olarak tarih yazacağız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü bu transfer sezonu adeta patlama haberlere gebe, şimdiden heyecan dorukta. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hadi başlayalım çünkü sırada birbirinden müthiş haberler var, bomba üstüne bomba geliyor. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, Avrupa'nın en gözde süperstarlarından biri olarak gösterilen 26 yaşındaki İspanyol orta saha maestro Sergio Martinez için, tam 75 milyon euro bonservis bedeliyle resmi teklifini sundu. Geçen sezon, La Liga'da 34 maçta 12 gol ve 18 asist yaparak, adeta orta sahayı parmağında oynatan bu dev oyuncu için Jose Mourinho bizzat devreye girmiş, oyuncunun transferiyle takımın oyun anlayışında devrim yaratacaklarını söylüyor. Rakip kulüp Real Madrid ise, 70 milyon euro ile pazarlıkta ısrarcı olsa da Fenerbahçe, bu tarihi anlaşmayı koparmak için tüm şartları zorluyor. Taraftarlar şimdiden Martinez efsanesi için sosyal medyada coşuyor, stadyumlarda ise heyecan maksimuma çıktı. Şimdi gelelim asıl şoka, dünyanın en hızlı ve en etkili kanat oyuncusu olarak gösterilen 22 yaşındaki İngiliz fenomen Jamie O'Connor için İngiltere Premier Lig devi Liverpool ile büyük rekabet yaşanıyor. Piyasa değeri 65 milyon euro olan bu oyuncu için Fenerbahçe, 60 milyon euro ve sezonluk bonuslarla birlikte toplam 75 milyonluk dev bir paket hazırlamış durumda. Geçen sezon 38 maçta 20 gol, 14 asist performansıyla göz kamaştıran O'Connor, Mourinho'nun takımın yeni canavarı olacak dediği isimlerden biri. Rakip Liverpool, bu transferi kıran kırana bir pazarlıkla kapatmaya çalışıyor, ancak Fenerbahçe'nin maddi gücü ve proje vizyonu ön plana çıkıyor. Taraftarlar O'Connor'un sarı lacivertli formayla attığı hayali golleri şimdiden konuşuyor, transferin gerçekleşmesi durumunda stadyumun yer yerinden oynayacağı kesin. Ve işte en büyük sürpriz. Kaynaklarımdan aldığım çok özel bilgilere göre, Jose Mourinho'nun bizzat talimat verdiği ve bu transfer takımın kaderini değiştirecek dediği 30 yaşındaki Brezilyalı yıldız forvet Lucas Duarte için tam 85 milyon euro bonservis bedeli teklif edildi. Geçen sezon 28 maçta 24 gol ve 10 asistle ligde fırtına gibi esen bu süperstar oyuncu, Avrupa'nın dikkatini üzerine çekmiş durumda. Milan ve Paris Saint-Germain'in de transfer listesinde yer alan Duarte için Fenerbahçe, olağanüstü bir teklif hazırlamış, oyuncunun transferi başarıyla sonuçlanırsa bu, kulüp tarihinin en yüksek bonservisli transferi olacak. Mourinho, Duarte sahada tam bir canavar, takımımıza güç ve ivme kazandıracak diyerek taraftarı şimdiden heyecanlandırıyor. Taraftarlar sosyal medyada #DuarteForFener etiketiyle adeta bir efsane yaratıyor.
Bir başka bomba haber ise, savunma hattını kökten değiştirecek 24 yaşındaki Alman stoper, Felix Kramer için. Piyasa değeri 55 milyon euro olan bu dev oyuncu, geçen sezon Bundesliga'da 32 maçta 5 gol ve 4 asistle müthiş bir performans sergiledi. Mourinho'nun defans hattındaki zaafları gözüne kestirdiği ve Kramer ile defans devrimi yapacağız dediği bu transfer için Fenerbahçe, Bayer Leverkusen'e 50 milyon euro bonservis bedeli artı 10 milyon euro bonus teklifi yaptı. Rakip kulüp Bayern Münih'in de ilgilendiği Kramer için pazarlıklar çok çetin geçiyor ama Fenerbahçe'nin kararlılığı tartışmasız. Taraftarlar bu transferle savunmayı sağlamlaştıracağı için sevinçten havalara uçuyor, yeni sezonun defans duvarı olacağı kesin. Bir diğer bomba ise çok genç ama inanılmaz yetenekli bir kaleci için. 19 yaşındaki Hollandalı kaleci Jens van Dijk, piyasa değeri 40 milyon euro ile Avrupa'nın en umut vadeden file bekçisi olarak gösteriliyor. Geçen sezon 25 maçta, kalesini gole kapatarak kaleci performansında dahi zirveye çıkan Van Dijk için Fenerbahçe, Ajax'a tam 38 milyon euro teklif etti. Mourinho'nun bu genç kaleci geleceğin süperstarı açıklaması transferin ne denli büyük bir hamle olduğunun göstergesi. Rakip Manchester United'da Van Dijk için 35 milyon euro bonservisle devrede ama Fenerbahçe'nin agresif pazarlık stratejisi ve oyuncunun istekli olması transferin önünü açıyor. Taraftarlar yeni kalecilerini şimdiden tribünlerde bekliyor, Van Dijk Fenerbahçe'nin kalesinde devleşecek yorumları patlıyor. Şimdi diğer bir bomba habere geçelim. 27 yaşındaki Arjantinli kanat oyuncusu Matias Fernandez için Boca Juniors ve Sevilla ile kıyasıya bir rekabet yaşanıyor. Piyasa değeri 60 milyon euro olan bu yıldız, geçen sezon 30 maçta 15 gol ve 13 asistle adeta sahada fırtına estirdi. Fenerbahçe, bu oyuncu için tam 58 milyon euro bonservis teklifi yaptı. Mourinho, Fernandez takıma adeta bir devrim getirecek, saha içinde maestro gibi oynuyor diyerek transferin önemini vurguladı. Taraftarlar, özellikle maçlarda izleyecekleri bu yıldızın top sürüşlerini şimdiden hayal ediyor, sosyal medyada transferin gerçekleşmesi için kampanyalar başladı. Bir başka inanılmaz sürpriz ise, 23 yaşındaki Kanadalı orta saha oyuncusu Ethan Blake için geliyor. Geçen sezon 36 maçta 10 gol, 12 asistle harikalar yaratan bu oyuncunun piyasa değeri 50 milyon euro civarında. Fenerbahçe, bu genç maestro için MLS devi LA Galaxy ile kıyasıya bir pazarlığa girişti ve 48 milyon euro bonservis artı oyuncuya yıllık 8 milyon euro maaş teklif ediyor. Mourinho'nun Ethan Blake takımın geleceği, oyun kurma becerisi inanılmaz sözleri bu transferi daha da heyecan verici hale getiriyor. Rakip kulüp LA Galaxy, oyuncuyu kolay bırakmazken, Fenerbahçe'nin genç yeteneklere verdiği önem ve projeksiyonun oyuncuyu ikna etmesinde büyük rol oynadığı konuşuluyor. Şimdilik son bomba haberimiz ise, 28 yaşındaki Fransız sağ bek oyuncusu Lucas Martel hakkında. Piyasa değeri 45 milyon euro olan Martel, geçen sezon ligde 33 maçta 6 gol ve 9 asistle savunma ve hücum arasında mükemmel bir denge kurdu.
Mourinho'nun Martel takıma hız ve agresiflik katacak tam bir savaşçı ifadesiyle transferi için Fenerbahçe, 40 milyon euro artı 7 milyon euro bonuslarla Monaco'ya dev bir teklif yaptı. Rakip kulüp Chelsea'de oyuncu için 38 milyon euroyu gözden çıkardı ama Fenerbahçe'nin hem maddi gücü hem oyuncuya verdiği garanti sözler pazarlıkta öne çıkıyor. Taraftarlar bu transferin gerçekleşmesi için sabırsızlanıyor, yeni sezon öncesi defansın sağında Martel'in rüzgarı esecek gibi görünüyor. Özetle arkadaşlar, bu transfer sezonu Fenerbahçe için adeta bir tarih yazma dönemi olmaya aday. Sergio Martinez'in orta sahadaki hakimiyeti, Jamie O'Connor'ın kanat hızı, Lucas Duarte'nin golcü gücü, Felix Kramer'in defanstaki sağlamlığı, Jens van Dijk'in kalede güven vermesi, Matias Fernandez'in sahadaki büyüsü, Ethan Blake'in gençliği ve oyun kurma becerisi ve Lucas Martel'in sağ bekteki yırtıcı performansı ile takım bambaşka bir seviyeye çıkacak. Jose Mourinho'nun bizzat takip ettiği bu transfer hamleleri, rakipleri kıskandıracak ve Fenerbahçe'yi Avrupa futbolunun en önemli aktörlerinden biri haline getirecek. Önümüzdeki günlerde bu transferlerin detayları, imza törenleri ve antrenman görüntüleriyle karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bir sonraki bomba haberleri ilk siz alın. Sizlerden gelen yorumları ve hangi transferi daha çok istediğinizi de merakla bekliyoruz. Takipte kalın, çünkü Fenerbahçe'nin efsanevi transfer sezonu daha yeni başlıyor.